Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Artık kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Diyebiliyor mu diyemiyor. Onu bilmiyorum şu an için. <laughs> Ama biz yine videoları çekmeye devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Twitter ve Instagram hesapları üzerinde şu an için çalışıyorum değerli arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sizlere paylaşımları yapacağım eğer o hesaplarla ilgili bir gelişme olursa. Şu an için Instagram ve Twitter hesabım yok. Sizlere benim adıma mesaj atan arkadaşlar olursa bilin ki sizi dolandırmaya çalışıyorlar. Şu an için sadece Telegram hesabım var. Grubum yok. Orada grup açmaya taraftar değilim çok. Bir tane var da kullanmıyorum çok onu. Ama Telegram üzerinden kafanıza takılan herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Linkini yorumlar kısmına sizlere bırakıyorum. Bu videomuzda sizlere daha önce de kanalımızda bir tane oyna kazan mantığıyla alakalı video vardı. Platform vardı. Bu da başka bir platform fakat şu an için tam olarak daha erişime açılmadı. Burada şimdi şunu söylemek istiyorum direkt en başta değerli arkadaşlar. Buradaki bizim mantığımız beleşi seven insanlarız. Biz beleş neredeyse oraya gideriz. Bir şeylere para vermeden oradan para kazanmanın yolundayız. Bakın bunu en başında sizlere uyarıyorum. Sonra da o gibi şeyler yapmayın. Kanalımıza destek olmak isterseniz ki bu ara çok önemli bu konu. Mutlaka boş bile olsa bir yorum yapın. Bir de videomu beğenirseniz çok çok sevinirim deyip çok boş yaptım. Videomuza geçelim. <laughs> Sitemizin ismi nastercade.io. Bunun İngilizce okunuşu nasıl bilmiyorum. Ben Nastercade diye böyle direkt bodozlama. O yani Amerikan İngilizcesi gibi okudum geçtim bunu. Şimdi projemizin olayı şu değerli arkadaşlar. Birincisi oyna kazan mantığı var ve NFT'leri var arkadaşlar. Diğer projelere göre mesela BSC ağına bağlı projelere göre bu farklı bir ağ üzerinde çıkmış. Solana ağı üzerinden. Şu an için IDO satışları var ama bakın şimdi şunu söylemek istiyorum size. Bizim burada bakacağımız olay neresi? Para vermeden bir şekilde para kazanmanın yolu. Şu an için oyunları tam olarak piyasaya çıkmamış. Yani oynayıp para kazanabileceğiniz oyunları beta aşamasında beta erişimi almanız gerekiyor. Bunun için bu linki tıkladığınızda bir ekran açılıyor ve o ekran üzerinden bir başvuru yapıyorsunuz. Size Android, iOS artık hangisi neyse bununla alakalı bir şey gönderiyorlar. Ama şu an için size söyleyebileceğim olay beklemeniz. Yani şu an için bekleyin. Aşağı taraflara doğru indiğimizde şurada mesela Alpha Beta Burst hani bir testini edebileceğin şey kısmı var. Buraya play kısmına tıkladığınızda böyle bir sekme yönlendiriyor. Play Demo Now'a bastığınızda değerli arkadaşlar bir cüzdan bağlamanız gerektiğini söylüyor. Burada da bunun için şunu indirmeniz gerekiyor. Phantom cüzdanını indirmeniz gerekiyor. Phantom cüzdanını zaten burada sizlere gösteriyor bunu nasıl indireceğinizi. İndirdiğinizde cüzdanınızı bağladığınızda buraya değerli arkadaşlar yeni bir cüzdan oluşturduğunuzda buraya direkt bağladığınızda oyunun içerisine yönlendiriyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdilik oyna kazan yapabilmeniz için adam diyor ki önce NFT al. Ama biz olayın neresindeyiz? Biz olayın beleş kısmındayız. Örnek wallet kısmına bastığınızda biz buraya şifremizi yazdığımız girişi yapıyoruz ve cüzdanımızı otomatik olarak bağlıyor değerli arkadaşlar. Bağladıktan hemen sonra da diyor ki bize bu diyor Metaverse diyor. Bunun için diyor bir tane diyor bizim NFT alman gerekiyor diyor. Ama biz neydik? Yine tekrar ediyorum. Biz olayın beleş kısmındayız. Burada zaten kendi NFT'lerini de görüyorsunuz. Şimdi bu sekmeyi şöyle sizler için kapatıyorum. Tekrardan sitemizin ana sayfasına geri dönüyorum.
Bunu size şöyle söyleyebilirim. Tarayıcı üzerinde bir böyle kısa yol olarak kaydedin bir kısma. Oyun çıkmaya başladığında ilk başta biliyorsunuz bir hype yaşanıyor. Bu hype'ın içerisinden de belki birazcık faydalanabilirsiniz. Bu konuyla alakalı yine kafanıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ayrıyetten bu tip projeler varsa, hani abi şuna da bak diyebileceğiniz projeler varsa bana gönderin. Elimden geldiğince inceleyip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kriptoadam.com üzerinde en üst kısımda incelemeye gönder kısmı var. Oraya basıyorsunuz. Gerekli bilgileri yazıyorsunuz. Ben oradan zaten inceledikten sonra bu konuyu sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Özlemişim. Gerçekten şu kapanışı yapmayı özlemişim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.